Afacanların Hikayesi.
Birlik olmak.
Gol!
Yaşasın. <gasps> Olamaz.
Aa!
İyi misiniz arkadaşlar?
Ben iyiyim. Ben de. Sağ ol Güçlü.
Olamaz.
Ha?
Ha? Ağaç oyun sahamızın tam ortasına düşmüş.
Merak etmeyin, ben hallederim. Ah. Ağırmış bu yahu.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Tam da gol atacaktım.
Benim bir fikrim var.
Ha?
Allah Allah! En azından hareket etmeliydi.
Durum bu. Ne yapacağız öğretmenim?
Anladım Güçlü. Sizin uyguladığınız yöntemler çok güzelmiş ama bir şeyi eksik yapmışsınız sanırım.
Eksik yoktu. Ben sadece formumda değildim. Ayrıca benim yöntemim en doğrusuydu.
Hiç de bile. Benimki en iyisiydi. Ben her şeyi hesaplamıştım öğretmenim. Sadece sanırım tahta biraz daha uzun olmalıydı.
Bizler birer insanız çocuklar. Hata yapabiliriz. Bunun farkında olarak hareket etmek bize her zaman fayda sağlar.
Özür dilerim öğretmenim.
Özür dilerim öğretmenim.
Önemli değil çocuklar.
Peki eksik olan neydi öğretmenim?
İnce bir dalı kırmak kolaydır değil mi çocuklar?
Evet
Evet.
Kolaylıkla kırılabilir.
öğretmenim. Basit.
Peki 5 tane ince dalı bir araya getirsek sizce ne olur? Kırabilir miyiz?
Ben kıramam.
Evet.
Kırılmaz.
Kırılmaz ki öğretmenim.
Bence de.
Belki kırarım. Yok ya, kıramam.
Yani
Ha? Ben anladım öğretmenim. Birlik olmalıyız.
Evet, eksik olan şey buydu.
tek başınıza çözemediğiniz pek çok problemi birlikte hareket ederek çözebilirsiniz. Ağacı kaldırmaya çalışırken birlikte hareket etseydiniz her şey daha kolay olurdu.
Yaşasın.
Ne güzel. Çok güzel.
Harika.
Hem Rabbimiz de bizden birlik olmamızı, beraber hareket etmemizi istiyor. Ben Nazif Bey'e söyleyeceğim. Bu seferlik durumu o düzeltsin. Ama bir dahaki sefere ne yapacağınızı biliyorsunuz. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ben size demiştim. Heh.
Ne zaman dedin yahu?
Evet, birlikte deneyelim demişti.
Ben duymamıştım.
Selamün aleyküm. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oyun sahamıza kütük düştü Nazif amca. Ne olur bize yardım et.
He he. Ben hallettim o işi Aymaz. Kenara atıverdim.
Ne? Yaşasın.
Hadi gidelim.
Tek başına nasıl kaldırdı yahu?
Arkadaşlar, bence artık futbol oynamayalım. Ben kimin kaç gol attığını bile unuttum.
Bence de.
Ne oynayalım? Teneffüs biraz uzun. Basketbol oynayabiliriz.
Olabilir.
En fazla basketi ben atacağım.
Hiç de bile. Baskette en iyi benim. Tek başıma bile hepinizi yenerim.
Hikmet öğretmenin dediklerini unuttunuz mu arkadaşlar? Kendimize güvenip birlik olmazsak o işi hiç başaramayabiliriz. Kibirlenmek iyi bir şey değil.
Haklısın Bilgin.
Ne oldu yahu?
Bakın.
Hehe, ne yapmış bu Nazif amca yahu?
Sanırım şu yüzden.
Nazif amca çimleri biçecek. O yüzden kütüğü çimlerin üzerinden kaldırıp sahaya koymuş.
Ama biz basketbol oynayacağız.
Ne yapmalıyız arkadaşlar?
Çok kolay. Hikmet öğretmenin dediklerini hatırlayın.
Hikmet öğretmen birlik olun demişti.
Ben ne yapacağımızı biliyorum.
1, 2, 3, atla.